Afiyet olsun abi eline sağlık.
Salı günleri dev kampanya.
İyi bakın diyecekmiş bir sala açıyor.
Ee, bir ara açtım zaten.
He. Ancak bayram haftasıdır bilmem ne de şudur budur.
Bizim iş. Yo bayram haftası zaten açız.
İşte o salı da haftaya salı işte. Adam diyecek hele bir gel hele bakayım sen salı günü ücretsiz demiştin değil mi?
Ver bakayım.
He Yunus.
Efendim abi.
Bayram haftası açıksın oğlum salı günü.
Ne var bir şey olmaz.
Ee, adam bir gelse dese ki sen konuşmadın mı lan hayırdır yavşam.
<laughs> Ne diyeceksin adama?
He? Ne diyeceksin? Abi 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 Ne diyecek abi bu özürlüdür rahatsızdır deli. <laughs> Deli kontenjanından çalıştırıyor diyeceksin. Tamam hacı. Öyle diye özürlü kontenjanından çalışıyor.
Şey, şeyimiz hazır bahanemiz.
Tabii ya delidir kardeş. <clears throat> Allah rahmet eylesin Hacı Yusuf dayıma.
Her geldiğinde Mehmet abi diyor para verecek miyiz?
Ya baba. Ee, yok arkaya geçti. Ali abi, Ali abi de Ali Usta TikTok Ali buradayken. Bir öde şimdi.
Bir sana klip
Ha, o bir hacıdır de bir şey olmuyor.
010.
Sana, e, sana da bir klip çekek.
Bir klip çeksin ücretsiz.
Bak bakayım nasıl <laughs> Ali.
Baksana stüdyoya çevirdim burayı.
Ali ondan sonra ölür. Flash gözünde kalmış olur. Mezarlığı geri açar. Ne bir bakacaklar işte.
Evet bu Mehmet abime yemekli kıyma yapıyoruz.
Telefonun flaşı götüne girmiş.
Bakın bu da sinirleri. Bu da sinirleri.
Siniri de kedilere veriyor değil mi Ali Usta?
Vallahi ister kediler yesin ister köpekler yesin. Biz veriyoruz.
Şakira'ya mı veriyor? Dışarıda senin bir Şakiran vardı.
Şakir'e veriyoruz evet.
Yoksa öldü mü Şakira?
Şakir.
Siniri ye ye ölmedi değil mi?
Siniri yiye yiye <laughs> ruh sağlığına yatırdık.